Dostlarım selam. Saati zorluyoruz. Bugün sadece organik çalıştım ve bir TYT genel denemesi attım. Organikten çalıştığım her şeyi de unuttum zaten. Göstereyim. Önceden yaptıklarım bunu dün ne zaman çözdüm hatırlamıyorum. 32-25 geldi, kolaydı böyle bir saat 10 dakika 15-20 dakika falan. Yani 70-80 dakikada falan çözdüm. Bu amına kodumun yani Türkçe falan kaç geldi abi? Ya sosyal 10 net mi ne? Öyle bir şey geldi, anasını satayım. Bakıyorum böyle. Felsefenin hepsi yanlış. İşte mesela bu sorun nasıl oluyor bilmiyorum. Bunu dün değil arası gün öyle bir şey attım. Bunu bugün attım. Bugün 90 geldi bu. İyiydi yani. Türkçe sıçmadım ilk defa. Fen sıçtık biraz. Bunu da hafta cumartesi yok dün attım. Bunu dün attım. Ondan önceki gün attım. Dün girdim bu denemeye. 82 geldi. Fen sıçtı. Fen 10 net falan geldi. Kötü geldi yani. Matematik kolaydı. Yani Türkçe'de böyle bir şey geldi. <laughs> Yani böyle gidiyor süreç. TYT'ye abanıyorum bu aralar. Birkaç gün daha TYT'ye, yani artık TYT'ye abanmayacağım. Utanmaz Emir Lodbrok yine prim kasmış üstümüzden. Bir de dava falan açacağım diyormuş. Yani açsana kardeşim. Son dava açacaktı. Ne oldu? Avukata verecek paran yoksa yollayayım. İban'ını at yorumlara. Yollayacağım. Bizi dava et. Hadi kardeşim. Senin Ahmet'ini sinemlerim. Operasyon çocuğu seni. 150 binden de mezuna bırakmışsın. Ben de seni bundan dava edeceğim. Yani bu ülkeye bu kadar hayırsız bir piç olmayı nasıl beceriyorsun diye dava edeceğim seni kardeşim. Amına kodum.